Kıraatımda izhar ettiğim hükümlere ve davalara. Bu şimdi nabudunun nunu olduğu için önce ne dava etti? İşte o hamd alemlerin Rabbine mahsustur, o Rahman Rahim'dir, din gününün sahibidir. Ortaya bir hüküm koydu, bir dava koydu. Benim bu dediğimi o andaki cemaat ne yaptı? Hem şahit oldu hem müeyyid, itmam etti, tamamladı.
Oraya kadar ama. Çok ilginçtir. Nun'u orada kullanıyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Evet.
Yok da. Errahmanirrahim. Yok da.
Tamam.
Maliki Yevmiddin.
Yok.
Yok da. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in de diyor. Ve şehadet getiriyor burada. Burada şehadet var ve nun kullanılıyor. Nun harfleri kullanılıyor. Çok ilginçtir. O zeminde Hacer-ül Esved devreye giriyor. İmanı değil, imanın şehadetini. O da tam orada giriyor.
Burada değil mi?
Tam orada giriyor Hacer-i Esved.
Yani ne bağlantısı? Yani bu Hacer-ül Esved'in ehemmiyeti ne abi şimdi?
Aa bak. Şimdi bu mevzuyu anlatırken Hacer-i Esved'i niye sokuyor buraya?
Ne alakası var konuyla, değil mi?
Değil mi? E istersen ben bir hulasa edeyim. Ondan sonra bak istersen.
Mesela burada Hacer-ül Esved'i söylemese kimse de diyemez ya burada Hacer-ül Esved yok diye.
Yoktu. Burada ne alakası var şimdi?
Demek ki bu makamda bir bağlantısı var ki.
Bağlantısı var işte. Bu nu, nunla alakalıdır.
Allah.
Nunla alakalı olduğu zeminde kullanıyor. Yani <clears throat> gelişine baktığın zaman Elhamdülillah Rabbil Alemin. Nun yok.
Bilmiyorum.
Errahmanirrahim'de yok. Maliki Yevmiddin'de yok. İyyâke na'budu'da var. Burada nun kullanıyor ve burada Hacer-ül Esved kullanıyor.
Evet.
Ben şimdi Hacer-ül Esved hakkında komple bir bilgi vereyim.
Tamam abi.
Ondan sonra bu pencereyle bakalım. Hacın üç farzı var. Hacın.
Hacın değil mi?
He.
Tamam.
Hacın üç tane farzı var. Bir tanesi olmasa hac olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Birisi ihramla hac yapmak.
Tamam.
İkincisi vakfe durmak. Arafat'ta var ya.
Üç.
Üçüncüsü e, tavafı ziyaret. Ziyaret tavafını yapmak. Ziyaret tavafı e, tavaf var ya tavaf.
Evet.
Yedi tanedir saf. Dördü farzdır, üçü, üçü vaciptir. Ona da girmeyeceğiz şimdi.
Onu bir şey hatırınızda söyleyebilir misiniz abi o dördü üçünü?
Dördü e, yatsı isim geliyor.
Hmm.
Gece nama, ge, e, yatsı namazında o aleme girdim diyor. yirmi sekizinci lemada.
Şimdi haccın bu yedisi neydi tam orayı?
Dördü farz, üçü vacip.
He.
Sana hangi namazı hatırlatıyor?
Yatsıyı mı?
Yatsıyı anlatıyor.
Ya, çalıştın.
Bu şimdi üç tane de farz da değil mi abi söylediğin?
Dördü farz.
Peki o dördüncüsü neydi?
Hacın üç farzı var.
Tamam.
Bir, ihramla olmak.
Tamam.
İki, e, <coughs> vakfe.
Vakfe.
Üç, e, tava, e, ziyaret tavafı yapmak.
Tavaf ziyaret. Ziyaret tavaf. Tamam.
Bu üç. Üç. Ziyaret tavafı da yedi tanedir.
Ha tamam.
Dördü farzdır. Üçü vaciptir. Şimdi yatsı namazı tekamülün sonudur. Ve e, lemaları versene bana.
Bu abi tavaf ziyaret bu şaft değil mi? Ha tamam.
Şaft bu.
Yani orayı ben orayı kaçırdım da bu o zaman tavaf ziyaretinde yedi şaft var yani.
Tavaf bir. Yedi şaft var. Ver abi. Efendim abi. Bak şimdi.
Üçü vacip.
Çok önemli. Bunlar detayları içerisinde saklanıyor. Bak. Sayfa iki yüz yetmiş bir. Gördüm ki gece alemi dünyanın yeni açılmış bir menzili gibidir. İyi dinleyin şu cümleyi. Yatsı namazında o aleme girdim. Yatsı vaktinde değil, namazın içinde girmiş. Hayalde oldu ya, fevkalade inbisatından. İnbisat demek inkişaf değildir. Oku al, çek oku, gitmesi inkişaf. Sesim hem inkişaf var hem inbisat var. Kucaklayarak gidiyor. Arkaya da gidiyor. Yani Miraç'ta inkişaf değil, inbisatın içerisinde inkişaf var. Arkaya da gidiyor sesim. Oku çekersem öyle gider, böyle gitmiyor. Ama inkişafta öyle değil. Bütünsel gidiyor. Bak yatsı namazında o alem girdim. Size ne hatırlatıyor? Ziyaret tavafı kaçtı? Kaç saftı?
Yedi.
Yedi. Dördü farz, üçü vacip. Yatsı namazına girdim diyor. Yani ve oraya kadar gelene kadar, yatsıya kadar sabah, öğleyin, akşam, şey ikindi akşam var. E, yatsıya gelene kadar e, Fatiha'da da öyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin yok nun. Errahmanirrahim yok nun. Maliki Yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn de var. Gelmiş oraya. Şehadet mertebesinde gelmiş. Şehadet mertebesinde nun kullanıyor, Hacer-i Esved kullanıyor. Ve altında diyor ki Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını, imanı değil, imanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip, yani emanet bırakıyor.
Bu da tercüman dedi. Bu şahitlik cümlesi değil mi?
Şahitlik cümlesi. İslam esasından bir tanesi değil mi? Kelime-i şehadet getirmek.
Kelime-i şehadet. Bu, bunu oraya bırakıyor yani.
Ke- kelime-i şehadet Hacer-ül Esved'de tezahür ediyor.
Yani tezahür ediyor derken?
Orada ortaya çıkıyor. Mesela İslam'ın esasları: namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, <coughs> haca gitmek, en son ne?
Tamam.
Kelime-i şehadet getirmek. Bütünlemek. Bu İslam tamamlanıyor.
Evet.
Şimdi şeyi kaçırmayacaksın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rahman Rahim Maliki Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'deki nun orada. Ee, Hacerül Esved de orada. Kelime-i şehadet de orada. Aynı mevzunun içinde simge ve sembol birbirine geçişler kullanılıyor. Şimdi okuyayım. Hacerül Esved tavafın başlama, kabul olma şartıdır. <coughs>
Hacer-ül Esved olmasa tavaf yapabilir miyiz?
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Girmiş olmuyorsun.
Yani nasıl Kabe olmasa namaz olmaz. Çünkü istikbali kıble farz.
Yani e, adeta şaftın, tavafın kıblesidir. Mesela ya e, parmak basacaksın ya istilam edeceksin. Şu iki avuçla. Zaten namazda şöyle duruyoruz erkekler. Yanlış yani. Yanlış derken e, sünnet olduğu için bir şey derim. Yani iftitah tekbiri getirmek Allah demek farz, ekber demek vacip, el kaldırmak sünnettir. Böyle değil ha. Evet. Hani bu avuç e, sen Hacerül Esved'e böyle mi yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Demiyor musun? Böyle mi diyorsun, böyle mi? Bunlar kimlik demiyor Mustafa Mesnevi'de. Alın, ayak altı ve bunlar kimlik oldun. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Demiyor musun Hacerül Esved? Böyle yapıyorsun. Namazda da böyle yapacaksın. Şöyle. Böyle değil yani. Böyle. Tamam. Ha sünnet olduğu için kurtarıyor. Yani namazın farz olmadığında namaz düşmüyor. Ama doğruyu bilelim diye söylüyor. Tavaf olmaz. Hacerül Esved'e istilam etmesen. Şartıdır. Hem cumhuru İslam'ı cemaat yapmaya vesiledir. Hacerül Esved.
Ha.
Yani o bütün şahitliği bir yerde topluyor yani.
Evet.
Allah'ım. Zaten abi bu normalde Allah'ın bir kanunu yani.
Şimdi cemaattan bahsetti ya.
Mesela ha, çok güzel ha. Tamam.
Cumhur İslam'ı tevhid etmeye vesiledir Hacer-ül Esved.
Yani bütün o şehadet kelimelerini bir noktada topluyor.
Topluyor, bir noktada topluyor. Bütün milyonları tek yapıyor.
Allahu Ekber.
Senin milyonların içinde kabul olmama şartın yok, şansın yok.
Yok ha. Allahu Ekber.
Reddedilme şansın yok.
Yani ne kadar adam müflis de olsa hani o e, sözlerde geçiyor ama ami de olsa bir veli gibi diyor.
on altıncı sözde geçiyor. Veli gibi oluyor.
Allahu Ekber. Ben bunu yazayım hemen.
Cumhur İslam'ı cemaat yapmaya vesiledir. Getir kardeşim.
Çok korkunç bir hakikat abi ya. Bu şimdi Ayetel Kübra'da abi sayfa yüz elli sekiz.
Hı.
Orada diyor ki abi kelime-i tevhidin ehemmiyetli bir sırrı külliyatı cüziyata koyma sırrıdır diyor.
Heh. Bak cüziyatı, külliyatı cüziyata ama her bir cüzdeki külliyatı da her bir cüze koyuyor.
Koyma sırrı. Evet.
Ehadı ehadiyet yapıyor.
Allah.
O, o zaman sen veli oluyorsun. Cumhur İslam'ı cemaat yapmaya vesiledir. Neye benziyor? Namazdaki nun harfi gibi.
Allah.
Hacer-ül Esved cemaata vesiledir. Yekta vücudu vücuda vesiledir. Tek yekta vücuda vesiledir. Kesretin tekte olduğudur. Adeta o anda Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir, ayrı ayrılar tek oluyor. Sanki vahdetin, vahidiyetin şahlanması oluyor. Şöyle diyeyim. Mevcudat ayrı ayrı değil mi? Güneş, toprak, hava, su birbirine kopuk gibi gözüküyor. Ağaçlar, bitkiler, soğuk, sıcak, karanlık, çekme, itme. <clears throat> Farklılıkları teke getiren, tek olan sistemin adı vahdettir. Sistemin adıdır. Şahıs yok vahdette. Bu e, sistemin sahibi vahittir. Sa- bu şahıs bildiriyor. İşte farklılıklar tek vahdet. Hacer-i Esved ve istilam. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber ve lillahil hamd. Vahdetteki vahidiyetin simgesi. Neyse.
Biri, biri gösteriyor yani.
Biri gösteriyor.
Yani o kadar aslında bu demek ki insan ekberin şeyi olabilir mi abi?
Tabi zaten üçü tektir ya. Arş, Kabe, e, kalp.
Üçü aynıdır. Ee, kafa namazda dönse mekruhtur. Namaz iptal olmaz. Ama sadr, sad vel Kur'ani zikr. Şu sadr Kabe'den döndü mü namaz bitti. Şöyle yapsam bitti. Peki bu ona bakması <coughs> şart olduğu gibi Kabe'nin de arşa bakması şarttır.
Zaten Amudun Nurani diyor.
Bu işte ya. Yekta vücuda vesiledir. Rabbine ibadeti takdim cesareti verendir. Hacer-ül Esved. Rabbine, sen kimsin ya? Allah kim, sen kim? Rabbine ibadet etme cesaretini, eylemini aktif edendir. Sana özgüne, özgüveni verendir. Adeta onaylandığını hissetme yeridir. Dua ediyorsun. Duana cevap verildiğini nasıl anlarsın?
Enfüste bak bilebilir yani.
Şöyle.
O haz dediğimiz yedi orta hazı.
Dua ederken münacata dönüşme anı kabul edildiğini gösteriyor.
Hmm.
Duanın içinde münacat var.
Lezzeti.
Münacatın içinde dua yok. Yani münacat adeta onaylandığının simgesidir, yakarıştır orada. Mesela şöyle dua ediyorsun.
Ehadiyetin tecelli etmesi demiştik abi.
Her gibi yani böyle taktık yapıyorsun dua. Ama bir de dua ederken bir hal geliyor. Acayip artık ya ağlıyorsun, tamam mı? Böyle e, bu duadan çıktın o. Çıktın, dua yok artık. Artık yakarış. Artık perdelerin kalktığı an münacat demektir o. Ehad. Vahdetten ehad. <coughs> Vahidiyetten ehadiyete dönüştür.
Şunu bir, bir saniye abi, şuna hemen çok acayip oldum ben de.
Yaz. Daha acayip şaşıracaksın şimdi aşağı doğru.
Benim hakikat tansiyonum düşük abi biraz da.
Buna ben hakikat sarhoşluğu diyorum. Bak burada namazı zikrediyor. Fatiha'yı zikrediyor. Nun harfini İyyâke na'budu da zikrediyor. Cemaati zikrediyor. Şehadeti zikrediyor.
Evet.
Ve Hacer-ül Esved'i zikrediyor. Mutlaka birbirine geçişler var.
Şimdi abi e, cüziyetten külliyete çıkamayan e, bu e, şehadetliği anlayamaz. Çünkü aşağıda ona bağlıyor.
Evet.
Önce fazilet olarak o cemaatteki iştiraki anlatıyor. Bak o kadar cemaate Allah seni de katmış. Bir fazilet yani bu.
Katmış.
Peki o sır ne?
İşte biz anlayamadık şimdi anlamaya yani.